Buradaki kenarlara fillet işlemi uygulayalım. Yine Solid Edition'dan Fillet Edge komutunu kullanacağım. Kenarları seçiyorum. Şuradaki dış kenarları seçsek yeterli olacak. Bir de burayı seçelim. Enter yapıyorum. Yarıçap değerini radius butonuna tıklayıp veyahut da buradaki vertex butonuna tıklayıp ayarlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela şu anda üç santim kadar yapsak belki uygun olacak gibi. üç yazıp enter yapıyorum. Bir daha enter'lamamız gerekiyordu. Kenarları bir daha baştan seçiyorum. Ardından radius değerini bu sefer nümerik olarak gireyim. üç, enter, bir daha enter yapıp işlemi tamamlıyorum. Şimdi orbitle döndürme işlemi yaptığımızda arka tarafı net olarak görüyorum. Devam ediyorum. Buradaki alt yüzeye yeni bir edge kazandıralım. Offset Edge komutunu kullanıyorum. Alt yüzeyi seçiyorum. Buradaki yüzeyden hareketle belli bir alan, iki boyutlu bir şekil oluşturuyorum. Bunun büyüklüğünü ayarladım. Ardından buraya push pull komutuyla alt yüzeyden bunu seçiyorum ve uzatıyorum. Bunu uzatırken şuradaki noktayı referans alabiliriz. Buradaki değer kadar uzatmış oldum. Tabi bunun oturduğu alanda arkadaşlar e, burada e, bir yine ayak kısmı olacak. Bağlantı kısmı olsun. Buradaki alt yüzeyi seçebilmek için S P'yi seçip Isolate'dan Hide Object yapayım. Döndürüyorum. Alt yüzeyi seçip buradan Offset Edge yapacağım. Buradaki kenarı seçtikten sonra Offset Edge ile burayı büyütüyorum. Biraz büyüttükten sonra şimdi tekrar döndüreyim. Buradan üst görünüşten de bakabiliriz nesneye. Üst görünüşten buradaki iki boyutlu şekli biraz düzelteceğiz. Scale diyorum. Direkt ölçü girelim. bir nokta beş kadar büyütmüş olalım. Stretch komutuyla buradaki görünüşten biraz kısaltma yapalım. üç santim buradan kısaltalım. Bir daha stretch işlemi uygulayayım. Buradan da bir beş santim kadar kısaltalım.
Buradan Convert to Line diyelim. Vertex'in üzerine gelip bu işlemi gerçekleştiriyorum. Şurayı da buradaki Remove Vertex diyelim. Buranın üstüne geliyorum. Remove Vertex. Şimdi buradaki vertex'ten tutup arka tarafa doğru biraz uzatıyorum. Bu arada orta vertex'e gelip Convert to Arc deyip burayı beş santim kadar dışa doğru yay yapıyorum. Tekrar buradaki vertex'in üzerine gelip Convert to Arc, sola doğru beş, bu şekilde bir yay üretmiş oldum. Tabi ürettiğimiz nesne şu anda buraya uzak bir konumda duruyor. Bu şekilde taşırsak taşıma işlemi hatalı olur. Scale işlemi yaptığımız için yukarı taşınmış oldu. Şöyle bir işlem yapabiliriz. Nesneyi seçip buradaki orta noktadan hareketle e, nesneyi taşıyabiliriz. Bunun için üç D snap'ları açalım. Buradan da Geometric Center seçeneği açık mı? Bakayım. Move diyorum. Orta noktadan yakalayıp buraya orta noktasını bu şekilde bırakıyorum. Biraz da ön tarafa doğru getirelim. Bu işlemlerden sonra arkadaşlar extrude komutunu kullanıyorum. Buradaki çizimi seçiyorum. Enter. Yukarı doğru iki Enter yapıyorum. Ardından buradaki iki nesneyi birleştirelim. Bunun için union komutunu kullanıyorum. İki nesne bağımsız birbirinden. İkinci nesneyi seçiyorum. Birleştirdim. Şimdi buradaki kenarlar çok keskin. Onlara fillet işlemi uygulayalım. Fillet edge. Kenar seçtim. Loop diyelim. Buradaki kenarları next diyorum. Ardından Egypt diyorum. Şimdi buna yarıçap gireceğim. Yarıçapını bir onda iki kadar uyguluyorum. Enter, Enter yaptım. Ve bu şekilde L C D ünitemi oluşturmuş oldum. Şimdi sağ tıklıyorum. Unhide Isolate'dan End Object Isolate diyelim. Ekranda hepsi görünüyor. Perspektiften de baktığımızda net olarak gözlemlemişizdir.
Şurada ufak bir detay var. Kulp kaybolmuş. O kulpu yerleştirelim. Kulpun kendisini seçiyorum. Ön görünüşte Copy Selection. Şuradaki noktadan yakalayıp buradaki çizgi üzerine konumlandırıyorum. Bu arada arkadaşlar üç boyut nesnelerin iç içe ne kadar geçtiğini anlayabilmek için buradaki interfere komutunu kullanıyoruz. Mesela buradaki kulp ile buradaki çekmece kapağı arası kalan bölgede ne kadar bir katı var, bunu gözlemlemek için nesneyi seçip ardından ikinci nesneyi seçtikten sonra Enter yaptığımızda, bir daha Enter yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Interface Checking komutu açılır ve nesnenin ne kadar içeride kaldığına dair bize bilgi verir. Şu kadar nesnenin içeride kırmızı olan kısım iki nesnenin kesiştiği arada kalan bölümüdür. Interface bu e, işlemi sağlıyor. Diğer komutlardan mesela extract edges kenarları çıkarmaya sağlıyor. Yani seçtiğiniz nesnenin iki boyutlu görünüşünü komple çıkarıyor. Örnek vermek gerekirse buradaki nesneyi seçtiğimizde bunun üç boyutlu halini şu anda çıkardı. Nesneyi seçip de Isolate'dan Hide Object dediğimizde bakın nesnenin iki boyutlu çizimleri komple burada duruyor. Ön görünüşe geçip bunu sileyim. Şu anda ihtiyacımız yok buna. İleriki aşamada olabilir. Tekrar Isolate'dan End Isolate Object diyorum. Ardından buradaki nesneye de ihtiyacım yok artık. Onu da silelim. Buradaki üç boyutlu nesnelere bakıyorum. Bunların konumlarını perspektiften şunların konumlarını seçip sola doğru hizalayalım. Tekrar seçiyorum. Move diyorum. Buradaki sehpanın üstüne koyuyorum. Buradaki nesneyi seçelim. Mesela görünüşten seçemiyorsak perspektife geçiyorum. Seçiyorum. Ardından buradan görünüşten taşıma işlemi uyguluyorum. Nesneyi tekrar seçtim. Bu sefer tam D V ünitesinin yanına konumlandıracağım. Düşey de çok duruyor. Bunu da düşeyden tekrar seçtikten sonra taşıyorum aşağı doğru.
Bu şekilde konumlandırıldım. Burada seçmediğimiz, yerini konumlandırmadığımız bir kadeh var. Bunu perspektiften seçtikten sonra buradan Move'la düşey olarak taşıyayım. Ardından yatay olarak taşıyalım. Çok az yukarı kaldırdıktan sonra şimdi üst görünüşten buradaki nesneyi ayarlıyorum. Öne doğru çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde ayarlamış oldum. Ardından nesneyi kopyalayacağım. Copy selection. Uygun bir noktadan yakaladıktan sonra bu nesneden kopyalar çoğaltacağım. Copy selection. Multip demek suretiyle çoklu bir şekilde çoğaltıyorum.